Aga öncelikle YouTube'dan izleyenler selamünaleyküm.
Abi-
Ee, abone olsanız ee, Enes Batur'u geçeceğiz. Hadi be yapmayın be.
Neye?
Zayıflamış mıyım Barış?
Kanka sen bayağı fitsin.
Harbi mi diyorsun?
Yala yala. Yala yala.
Sen bayağı fitsin. Hani bir, bir çıtır bir poz ver bakayım ayakta.
Dur bir geliyorum bak.
Yala yala.
Bir podyum yürüyüşü yapar mısın?
İşe, işe yaramıyor ya. Ben çok övdüm de hala bana vermeyeceğini söylüyor. Ben, ben alacağım.
Yani
Hızcı senin bu seviye tacize doğru gidiyor, haberin olsun.
Taciz suç mu ya?
Oğlum abimi taciz etmeksem... Halkon.
Efendim.
Barış, o-
Secret Neighbor hadi.
E kanka bu gitti gelmedi amına koyayım.
Barış-
Kanka.
Podyum yürüyüşü nerede?
Barış, omu- omuzları kapatsana.
Salonda mi yapıyor?
Gelirim.
Omuzları kapatsana.
kilo vermeye gitti, kilo verecek.
O, He?
Bir Barış bir de sen gireceksin dolu
Omuzları kapat omuzları.
Bekle bekle. dur, ben- Ben de açayım mı?
Kim kalkıyor? Barış yap.
Mı?
Oğlum baksana lan.
mı? Kameralı mı?
Aa siktir.
Ne olmuş oğlum sana lan?
Oğlum bak şuraya.
Kameralı mı?
Hani hiçbir şey değişmemiş.
Kameralı mı? Kameralı mı?
Yo öyle.
Siktir, Eray'a bak, Eray'a bak.
Barış.
Bir dakika bir dakika.
Aa Eray aldın mı? Geldi mi o?
Beyler bir dakika ya, spor yapıyorum da biz. Ne gülüyorsun orospu?
Eray tamam o zaman. Oğlum çok güzel content. sekiz dakika şey yap.
Spor antrenmanı.
Bunu yapacağım mı
O Instagram'daki adamlar gibi olacağım bak.
Lan.
Ay hep birlikte kızlar.
Haydi.
Haydi bakalım.
Benim var ya o fucking arkasında.
Hayatım ya. Hep birlikte kızlar. Hep birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir cama bak, bir cama bak, kötü yaptı bak.
Hep birlikte.
Ben niye geri geri sürüyorsun? Amına koyacağım. Geri geri niye sürüyorsun?
Şimdi biraz slow, biraz slow kızlar. Biraz slow.
Götü
Şarkı seninle hep birlikte.
Yedi.
Hadi bakalım kızlar. O adam gibi dans yapacağım birazdan. Bak.
Eray ayağa kalk, ayağa kalk.
Evet hareketlere bak.
Ay yan çevir. Ay ay ay.
Hadi sol sağ, sol sağ. Sol sağ. Hadi.
Beyler bir dakika
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yaparken ben koltuk oturabilir miyim? Cevap ver cevap. Abi
Hadi ayağa kalkalım. Hep birlikte.
Haydi haydi Discord hep birlikte.
Sol sağ, sol sağ.
Haydi. Haydi.
Hep birlikte haydi bakalım. Sol sağ sol sağ.
Haydi. Haydi. Hadi lan haydi. Hadi bakalım.
Spor. Hızlı. Seri.
Order bilen sallıyor. Order bilen sallıyor.
Sol seri. Order yavaş orospu çocuğu.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu. Bu saatte olmaz.
Tamam bitti sporumuz bu kadar kızlar. Herkes kendini alkışlasın.
Alkışlıyorum ben seni, alkışlıyorum.
Helal.
Alkışlıyorum ben.
Tek elle alkışlıyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Bundan sonra böyle her gün spor dersleri.
Eray online eğitim satıyor musun?
Boşuna spor salonuna falan gitmeyin. Buradayız bundan sonra.
Eray çok da yapmayalım ya.
Bayıldım Eray'ım, bayıldım aşkım. Bayıldım, çok iyisin.
Kanka o zaman o zaman herkese bir yavaştan sen Erocim'sin yaşan şu an.
Erocim aynen.
Ee, Erocim hocam bir orada bir hemen bir spor şeyi miyiz?
Oradan bir sikim olmaz kanka, ben sana onu söyleyeyim.
Tamam.
Bu arada
Bak harbiden- Harbiden adam akıllı
Kanka sen nasıl kişisin ya?
Arkadaşlar yayın bir saat kısaldı bu arada. Şu an nefes nefeseyim. Onu söyleyeyim bak.
Abi bu yayından değil de on iki saat dört saat kısaldı artık galiba.
Oh. Ananı sikeyim.
Yo yo on iki saatte şey işte kondisyon kasıyor o yayına.
Bunu her zaman yapmayalım olur mu?
Bunu her zaman yapma kanka, bu kadar sağlıklı olmayalım ya.
Bu yeter, bu yeter kanka. Bir daha Barış'ı beklemeyelim böyle.
Niye sertleşti ya?
Spor yapıyorlar bir de mallar ya.
O bir tema yapmadı spor.
Emir de puf içiyor ya. Ne güzel spor bu ya. Aslında yapacaksın her gün. Yap.
Benim o göt hareketleri nasıldı peki?
abi.
Güzel miydi onlar?
Kalktı vallahi ya.
Senin sende bir tık orospuluk var ama bilerek yanman deniyor. Hayırdır?
Kanka yok, bir tane hani o spor salonunda dans eden bir abi var ya, ben onu yaptım işte. O da hareketler yapıyor ya. Tak tak. Anladın mı?
Çok iyiydi.
Sağ olun sağ. Dursana.
O zaman